Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size özlimonun nasıl yapıldığını anlatacağız. İki limon, bir bıçak, bir kesme tahtası, sıkacak, kase, kaşık ve bir bardak toz şeker, bir, kaş, bir kaşık pudra şekeri ve burada zerdeçal var. Zerdeçal koyabilirsiniz, sarı gıda boyası. Hatta isterseniz hiç koymayabilirsiniz de. Burada da üç bardak sıcak suyumuz var ve süzgecimiz var. Bir limonun iki, iki parçaya ortadan bölüyoruz ve sıkıyoruz. Diğerini de dilimler halinde doğruyoruz. Diğer limonu da doğrayacağız. Gelişi güzel doğrayacağız. Şimdi bunların hepsini şu yanında gördüğüm kaseye boşaltacağım. Sonra da burada sıktığımız limon suyunu içine dökeceğiz. Daha sonra bir bardak toz şekerimizi de içine koyacağız ve yoğuracağız. Evet, şimdi ılık suyumuzu bunun içine boşaltıyoruz. Daha sonra pudra şekerini boşaltıp kıvam alması için karıştırıyoruz.
Şimdi bütün malzemelerimizi süzgeçten geçiriyoruz. Suyunu alt taraftan alıyoruz. Limon yağımızı da israf etmiyoruz. Şimdi bunu yoğuruyoruz. Şimdi öz limonumuz hazır. Bunu buzdolabının buzluk bölümünde üç saat bekleteceğiz. Şimdi üç saat beklettik ve blenderla bunu çırpıp püre haline getiriyoruz. Daha sonra bunu yine buzlukta üç saat bekletiyoruz. Şimdi yine üç saat buzlukta bekletiyoruz. Şimdi buzluktan çıkardık. Yine blenderdan geçireceğim. Püre haline alacağım. Sonra yine buzluğa kaldırıp yine blenderdan geçireceğim. Özlimonumuz hazır. Afiyet olsun.